Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam nasıl indirilir, ücretsiz, virüsüz nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Chrome'a giriyoruz ya da Google'a, internet tarayıcı, Yandex ne varsa arkadaşlar giriyoruz. <coughs> Arama yerine Joygame yazıyoruz arkadaşlar. Joygame zaten çıktı arkadaşlar. İnternetimiz biraz yavaş, kusura bakmayın arkadaşlar. Wolfteam olan yere tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Tekrar kusura bakmayın, internet yavaş biraz. Böyle aşağı ineceğiz arkadaşlar. Ücretsiz olan şu ücretsiz oyun Wolfteam indir. Burayı tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladık. Tekrar aşağı ineceğiz biraz arkadaşlar. Bu videoda da Allah Allah çok arkadaşlar dedim valla. Şimdi burada indir var. İndire tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi indi. Bunu tıklıyoruz. Aşağıya alabiliriz artık. Wolfteam indirici. Şu an hazırlıyor bizim indireceğimiz şeyi. Hadi ya. Çok yavaş ya internet. Kusura bakmayın arkadaşlar. Heh, geldi. İleri diyoruz. Bu böyle doluyor. Dolunca bittiği tıklayın. Kuru yazısı var. Tabi ben şimdi indirmeyeceğim. Kuru yazısı var. Buraya da geliyor. Wolfteam şey de geliyor buraya. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Kura basıyorsunuz sonra. Tabi ben de Wolfteam olmadığı için uyarı şeyi geldi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.